Evet arkadaşlar, bu ağla, mobila, fi'ye ve şeye bağlamakla alakalı bir yardımcı olacak ufak bir video size hazırladım. Bu benim 5. cüzdanımdı. Bu Polygon'dan devam eder eğer yenisini yap dersem, ama Polygon'un nasıl yapacağımızı da gösterelim. Onu Binance Smart Chain yapayım ki görelim. Buradan yeni hesap oluştur diyoruz. Hesap adı 6 olsun bu. Oluşturduk. Evet, oluşuyor. Şu anda gördüğünüz gibi Binance Smart Chain oluştu. Bir sitemiz var. Token Magic App diye. Token Magic App'e girip Polygon'u çok basit bir şekilde yükleyebiliriz. Connect Wallet diyoruz. Ağı değiştir diyoruz.
I can't do that on my skateboard.
Ve buraya tıkladığımız zaman 6. dediğimiz yeni hesabı bağla diyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık yeni hesabımız Polygon ağına geçmiş bulunuyor. Bu kadar basit. Şimdi MobileFi'ye girip yeniden yükleyelim burayı. EC46'ya bağlandı. Bu benim eski cüzdanım mıydı? Bakalım. Evet, EC46 eski cüzdanımmış. Şimdi burada mobile 6'ya bağla diyorum. Artık yeni cüzdana bağlandı. Tavsiyem bu arada tekrar girip bu yeni cüzdanı bağlamamıza rağmen bağlı sitelere bakıp buradaki Token Magic App'i bağlantısını kesmeniz. Çünkü bu hataya sebep olabiliyor. Sadece MOBULA Fi'ye bağlı olsun. Bunu da yaptıktan sonra Mobile 6 cüzdanımız Polygon ağında bu şekilde zaten buraya bağlı. Buradan bize gösterdikleri gibi Earn'e giriyoruz. Bu arada ben ne yapıyorum? 6. ve cüzdan olduğu için şuradan şeyimi değiştiriyorum. IP'mi değiştiriyorum. Şimdi Avustralya'ya geçiyorum. Geçtim. Siz de bunu basit bir VPN'i yeniden yükleyeyim. Basit bir VPN'i açıp kapatarak yapabilirsiniz. Şimdi yeni IP'mizle bağlıyız ve ongoing'lerimiz geldi bu sayede. Hodl'a tıklıyorum. Aşağı kadar inip geri dönüyorum. Day 1'ı tıklıyorum bu arada. Day 2'yu tıklıyorum. Bana invalid parameter diyor. Day 1'ı bir daha tıklıyorum. Successfully claimed mobile. Tamam. Hodl dedim. Aşağı indim. Geri geldim. Marlin. Geri geldim.
Gördüğünüz gibi gittiler. Aşağı indim, geri geldim. Belki gerek var yok aşağı inmeye, bilmiyorum ama ben iniyorum. Hani tam bir ziyaret olmuş olsun diye geri geldim. Asset'i tıkla, geri gel. Bunu tıklıyoruz. Hop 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 hop. Geri geliyoruz. Bunu tıklıyorum. Geri geliyorum. Çok basit, çok hızlı bir şekilde. En basit şekilde göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bunu yaptık diye hatırlıyorum. DeFi'ye tıklayıp bir geri gelelim. Bakalım. Evet, Polygon kalmış. İndim. Geri geldim. Ongoing'de bir şey kalmadı. Participate hepsini yapmış gözüküyoruz. Burada da 160. Buradan claim diyoruz. Claim yapıyor. Bildiğim kadarıyla otomatik ekliyor biraz beklerseniz ama şunu da yapabiliriz. Cüzdanımıza gelip yeni cüzdanımıza token'ı içeri aktar. Token adresimiz var arkadaşlar, bizim hesabımıza, WhatsApp hesabımızda. Buradan özel token ekle, tokenları içeri aktar. Burada işleminiz yok diyor ama bekliyoruz. Kapatıyoruz, açıyoruz. Daha gelmemiş. Bekleyelim. Çünkü bir daha token'ı içeri aktar desem var diyecek. Bakın geldi. 160 tane moblemiz geldi. 6. cüzdanımıza. Bu şekilde 7, 8, 9, 10 bir sürü cüzdan yapabilirsiniz. Ya da tek cüzdan yapmanız için tek gereken şey bunları yapmak. İnşallah yardımcı olur bazı arkadaşlarımıza diye umuyorum. İyi akşamlar diliyorum.